Evet. Aynen. Peki bugün çok cevap almak istedim birçok bir konuda öncelikle e, Kuzey'in peşini bırakacak mısın gerçekten bizim en sıkıntı duyduğumuz konulardan bir tanesi bırakacak mısın ablacığım Kuzey'in peşini? Ha? Kısmet değilim. Kısmet. Başına kızcağızın gelmeyende kalmadı yani bir sürü şey de geldi. Çöpe, çöpe bile, bile atıldı. Çöpe bile atıldı. Abi çöpe de atıldı. Baksana şimdi bu kıza kızıyorsunuz da hani kötülük yapıyor diye. Kızın başına gelenlere bak. Sen evlendikten sonra baban öldü. Evet. Ev arkadaşın kovuldu. <laughs> e, i̇şten kovuldum. Evet. Ayağın kırıldı. Annen öldürüldü. En son Ferhat öldü. Yani hani kız ne yapsın yani hani? Babam vurdu, ayağımdan da vuruldum sonra. Ben dertliymiş daha da anlatacak yani. <laughs> işte. Amcam bu. Amcam vurmamış mı? Babam vurmuştu ben kolumdan. Başka Kendileri de daha bilmiyorlar gördüğünüz gibi. <laughs> Tabii e, dizi oldukça karışık bir dizi. O ne, o ne? <laughs> abi gelir misiniz şöyle? Şöyle ön tarafa. Murat sen de gelir misin abi? Ben de mi geliyorum? Sen de gel abi. Ben tutayım bari o sen zaman. Sen bunu tutacaksın abi. Evet. Diziye yeni başlayanlar için <laughs> şemalı eğitim veriyoruz. <laughs> Arkadaşlar dizide anne ve baba var boşandılar yeni boşandılar baba ekmek parası peşinde anne para direkt peşinde <laughs> çocukları var kuzey ve güney ee, güney Banu ile evli ee, kuzey e, Sima ile evli ee, Zeynep eski sevgilisi Cemre ile birbirlerini seviyorlar. Güney Cemre'nin eski nişanlısı. Cemre Barış'la evli. Barış'ın <laughs> üvey kardeşi Burak. Burak çıkar ilişkisi var Venüs'le. <laughs> Venüs'le Barış eski nişanlılar. Gülten'in damadı Barış. Barış Cemre ile Cemre burasıyla Zeynep'le eski arkadaş eski Simay onunla o bununla derken <laughs> burada bir kaptırıyorsun. Allah muhafaza daha. <laughs> bir daha. Zaten şuralara kadar gelebiliyorsan iyi. <laughs> buradan sonrasında feci yani. Bir daha buradan aşağı yemiyorsun. Hocam bir yanlışlık var mı burada? Yok değil mi? Valla bulamadım ben. Evet. Bunu ben arkadaşlara şuradan veriyorum. Çalışın programın sonunda. <laughs> programın sonunda sizlere soracağım. Şimdi buyurun. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.